Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte The Forest oynuyoruz. Ve takım DSD ile beraber Damla, Sarp, Yusuf'la beraberiz. Takımımızdan Derin eksik. Derin de bilgisayarı bozuk. Şu an bu aralar sıkıntılı. Oyunu <laughs> Monitör mavi aynen.
Monitör mavi.
Başlatıyorum şimdi. Oyunda host ol. Yeni oyun kuruyorum. Normalde kuruyorum. 6 kişilik lobi oluşturuyorum ve davet edelim sizi. Şu an düşüyoruz. Yanımızda Timi var. Evladımız Timi. Furkan Doğan. Furkan Doğan kanka hoş geldin. Kankalar ne haber demiş. İyidir kanki sen. Valla Forest oynuyoruz bakalım.
Beni Sarp mısın sen?
Abi düşüyoruz şu an.
Oğlum Sarp yok lan. Sarp yok oldu.
Her şeyi aldım. Bütün her şeyi şey yaptım.
Ya gençler 2 dakika durun durun bir şey yapalım. Götürme lan evladımı, götürme lan kardeş.
Kardeşine kardeş.
Etrafta badem ağacı var. O da yemek.
Ha Samet abi dedin sandım. Şimdi loot'umuzu yapalım gençlik.
Abi de.
Ondan sonra güzel bir yer bulalım.
Samet abi o şeye girecek miyiz şimdi?
Nereye?
Mağaraya. Mağaraya.
Olmaz mı ara?
Niye?
Aa.
Birinci saniyeden mağara ne alaka?
Gençler.
Ben ölürüm zaten korkudan da.
Allah aşkına. Tamam kanka sıkıntı yok.
Aa, Samet abi tencere buldum ha burada.
Tencere mi? Tamam tencereye al şey yapacağız. Reçine toplayacağız ağaçlardan.
Tencere mi?
Ağaçlardan reçine... Dur yapamadım.
Oo, ben
Lan yapamıyorum.
Samet abi nasıl buldun?
bant mant bir sürü şey buldum.
Dur, ağaçlardan reçine toplayacağız. Ah, abi bütün hepsini topladılar ya.
Abi ön tarafı nerede?
Şuraya alalım, ne kumaş şey
Ha?
Uçağın ön tarafı nerede?
var. Eyvallah kanka sağ ol.
Ne diyor?
Valla bakalım olabildiğince yayın falan açacağız öyle bir arkadaşlarla eğlenirken. Sizi de eğlendirelim diyoruz. Aha balık. Balık avladım. Güzel. Bu kim lan? Yusuf.
Anladın.
Gençler dediğimiz gibi
Abi herkes çubuk
Kendime mızrak yapmadım daha.
bakın çok geniş bir alana kale gibi yapalım. Uçağın ön tarafı bu karlı bölüm var buralarda burada. Orada uçağın ön tarafı.
biliyorum biliyorum karlı bölümü.
Hmm. Önceden şeydeydi. Bu sizin
Burada ne var peki?
ya onda da fazla bir şey yok ya. İşaret fişeği falan varmış. Böyle silah parçaları falan varmış.
Bekle ben bir yayını açayım da.
Furkan kanka şimdi nasıl? Arkadaşların sesi hepsini arttırdım. Masa üstünün sesini de arttırdım.
Kuş avladım.
Kayıp uçak yolcularını da bulacakmışız ha.
Görev nerede görevler yazıyor?
Abi şeyde B'ye basınca da konuşamadım.
Dur,
Şurada şey var ya.
Yanımızdan bir sürü kuş geçiyor da bir şey yapamıyoruz.
Tik işareti var ya sağ üstte tik işareti.
bir dakika. Tamam.
Defterde. Orada bak diyor. Ben de diyor kayıp uçak yolcuları
Tamam.
Kardeşime bir
bulacak.
Kanka takipçi değilsen takip eder misin beni? Teşekkür ederim. Tik işareti. Timi'yi bul, kamp kur, kayıp uçak yolcularını bul. Kayıp uçak yolcuları da şeyde bu bir ara girmiştik ya, siz var mıydınız?
daha
Ya vardınız da ben videoda mı izledim acaba? Bu mağaraya girdiğimiz zaman. Neyse şimdi yavaş yavaş gidelim gençler.
yok.
Bir çok geniş bir alan bulalım. Dediğim gibi şey yapalım. Kale yapalım, kale.
Samet abi ben yayını izliyorum. Gayet güzel.
Geniş bir alan bulalım.
Samet abi istiyorsan o karlı alana gidelim.
Karlı alan. Karlı alan ya bilmiyorum yerini tam şimdi. Sıkıntı olmasın. Eyvallah kanka YouTube'dan abone olduğun için. Valorant falan giriyoruz. Valorant videoları falan çekiyoruz. Şimdi yeni bir oyun bulduk. Onu alacağız, onu çekeceğiz. Bakalım ya.
Peki.
Böyle eğleniyoruz. Takım DSD ismini verdik birbirimize. Aha. Öldürdüm kertenkeleyi.
Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter. Şimdi efendim.
Abi bu oyunun şöyle bir bug'ı var.
Hı.
Mesela sen alırken şu dereyi soyarken ben de soyarsam ikimiz de alabiliyoruz onu.
Harbi mi?
Evet, biz bugün yaptık.
Aynen öyle çok güzel oluyor var ya, çok yararlı.
Aa, çok iyi. Yusuf var mı bildiğim bir yer? Veya Sarp geniş, güzel.
Vallahi abi bilmiyorum.
Abi şu ormanlık alana bir çıkalım da.
Ama aynen düz bir alan bulmamız gerekiyor ki şey yapalım. Büyük.
Yenge gelecek mi?
Tamam hadi gel kuzu. Bak çok uzaktasın. Bak biz uzaklaşıyoruz senden.
Neredesiniz?
Bak ismimize doğru gel.
Ne tarafta?
Geniş bir alan bulmamız
Ya
Ha.
gerekiyor.
şu deniz var ya, deniz tarafına doğru çıkalım, o taraflarda var geniş alan.
Ama ormandan da fazla uzak olmayalım. Temiz su kaynağına da ihtiyacımız var.
Samet abi kaç tane şeyin var?
Ne?
Çubuk.
Çubuk 10 tane var. Ya keşke
Bende de 10 tane var.
videosunu izleseydim de çanta yapmasını öğrenseydim.
Ne? 10 tane daha.
20 tane çubuk yapabiliyor.
Çantam var ya.
Hayır, 20 tane çubuk yapabilmek için, taşıyabilmek için.
Ah. Ay. Ne yedim ben öyle?
Ne yedin kuzu? Uzak, çok uzakta mısın?
İyi sen nerede?
Gel gel biraz daha gel.
Ne yediysem zehirlendim galiba.
Aa, insan kampları var lan.
Hani
Aha gergedan.
Oğlum insanlar,
Uy vurdum tek attım.
gençler bakın bakın insan şeyleri var.
Abi bekle gergedan vurdum.
Ben sizi şu an göremiyorum.
bak gördün mü bak sen?
Ok buldum.
Gördüm gördüm.
İsmimizi görebilirsin canım.
Yenge
Aynen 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 biz buraya gelmiştik.
Ne ok? Aa, bir sürü ok topladım, çok iyi. Ne bu? Elektrik bandı.
Bir ot var burada.
Yay var ya abi o yayları işte.
Aa, geyik var.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben
Korktum ya.
yenge vur ona, öldür.
geyik vurdum bir tane. Bu ne lan? Abi bunlar zombi herhalde.
Furkan kanka senin yaş kaç?
Abi ben burada para buldum ha. Oo zengin oldum.
Aa valla ben bir sürü ok buldum. Kaç tane okum var biliyor musunuz? 30 tane okum var.
Burada çanta var.
Oha, geyik önünden geçti.
Benim de var abi.
Bir sürü para topladım.
Lan geyik resmen benimle dalga geçiyor. Etrafından geçiyor, yine vuramadım.
<laughs>
Sarp Sarp.
Ben de.
Tencereyi alsana tencereyi.
Nerede?
Aa marshmallow var lan. Marshmallow var.
Marshmallow mu?
Adamın kafasına sokmuşlar marshmallow.
Oğlum sen Erzurum'da doğdun.
<laughs>
Marshmallow ne yapacaksın?
Hani lan nerede marshmallow?
Erzurum'da mı doğdum ben?
Aa ne lan? Gençler tencere falan var.
Kanka ben İzmir'de doğduğum için.
Ha.
Aa.
Gençler tencere bak, burada tencere var bulunduğum yerde. Onu alın isterseniz.
Ama ben de okudum.
Lazım olur. Sarp bunu al Sarp.
Nerede?
Hı, altımda hemen lan şurada. Yerde hemen.
Nerede görüyorum? Aha gördüm.
Hah aldın.
Bekle. Abi bende olduğu için alamıyorum.
Geyik öldürdüm. Geyik öldürdüm.
Geyik mi öldürdün? Dur geldim geldim. Abi vahşi vahşi.
Sarp, Sarp sen de gelsene yanıma Sarp.
Neredesin?
Ha, geldim.
Gel. Birlikte şunun derisini soyalım. 3,
Şunu al.
Derisini soydum.
2, 1.
Ah, bulmamız gerekiyor gençlik.
Burada bir sürü geyik var bu arada. İstediğinizi alabilirsiniz.
Abi dişi helikopter.
Ya geyik kafasıyla ne yapılıyor acaba ya?
Abi onları oralar
Aa bakın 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 gençler. Buraya yakın bir yer yapalım mı? Bak, bana gelin. Bana doğru gelin.
Abi bekle, balık tutuyorum.
Bakın buranın üzerlerinde bir şeyler var da bence buraya yakın yapılır ya.
Şey var. Bir şey diyeceğim. Yerde bir şeyler var. Onu şey yapınca senin kademen artıyor.
Şap.
Ama ne bilmiyorum.
Yusuf anlamadım.
Böyle çiçek gibi bir şey gözüküyor. Aa geyik.
Uy!
Ne diyorsun Yusuf buraya?
Samet abi ben Legolas mıyım? Yusuf gel gel şunun derisini sökek. Ay yengeymiş o.
Bilmiyorum, böyle beyazlı bir şey.
Hı? Yusuf ne diyorsun buraya? Nasıl?
Abi burası güzel. Evi nereye yapacağız?
Dur bakalım.
Mantar yemeyin. Mantar yiyince zehirleniyor.
Gençler bir gelsenize. Sarp, Damla.
Biliyorum abi.
Hayır.
Bir gelin.
Geldim.
Abi orada vurmak.
Bir bakın şuraya.
Uy.
Samet, yanıma gelir misin?
Efendim canım. Geliyorum bir dakika.
Burada bir şey var. Yiyince kademe artıyor.
Kademe mi?
Ha, bir şeyler oluyor. Ben anlamadım. Ses çıkıyor. Kademe arttırma ses çıkıyor ama ne kademesi bilmiyorum.
Dur geldim, bekle bekle geldim. Yusuf Sarp buraya ne diyorsunuz? Nereye yapılır? Bir baksanıza, ben geliyorum.
Aa abi ağaç ev var.
Burası çok ormanlık ya. Aa
Ağaç ev mi var?
Abi.
ağaç ev var mı var burada?
Nasıl?
Abi bak üstüne çıktım bile.
O ne lan?
Aha.
Gizlemişler.
Yok bu gözcü kulesi.
Hmm.
Samet gelecek mi?
Geliyorum bir dakika ya. Geldim hemen atladım.
Ana aşağı düştüm.
Bak senin için atladım, hasar yedim bak. Geliyorum.
Ben de yedim Samet abi ama hiç kimse için.
<laughs>
Abi bu ne?
Geliyor.
Geldim.
Buraya bir
Gençler bir şeyler var ya. Oo vahşiler var, vahşi.
ne var?
Vahşi vahşi.
Geldi geldi.
Oğlum help me lan. Sarp etrafında, Sarp arkanda.
Görüyorum görüyorum görüyorum.
Ah.
Lan lan. Kuzu kere bobite bobite.
Ben şunu alacağım hemen.
Kızıl kurt kızıl kurt.
Gel gel gel. Yat oğlum aşağı.
Dişini aldım.
Yat. Aynı anda ağaç kırıyorum. Bu ne, bu nasıl bir yetenek ya?
3 gün aldım.
Damla nerede?
Çekiyorum.
Damla.
Biz nereye gidiyorsak yenge oranın zıttına gidiyor.
İlerideydi. Korkudan kaçtım.
Gel gidelim, göster. Buralardaydın sen.
Bir yerde olması lazım.
Yenge harbiden bizi
Buralardaydın sen.
Yere bak görürsün.
Yere bakayım nasıl?
Beyaz bir şey çıkıyor.
Aa bu ne?
Bu mor çiçeklerin arasından beyaz bir şey çıkıyor.
Ha şey. Canım bunlar bilmiyorum ya, değişik mezar gibi bir şey de ama değil. Yani böyle garip bir şey.
Hayır o şey beyaz şeyleri yedin mi?
hangisi abi?
Beyaz mı?
Beyaz bir şey çıkıyor, böyle çiçek gibi bir şey var. Onu yiyince ses çıkıyor.
Onu yemiyorsun.
Hello
O yemek değil.
Yiyorsun.
Ciddi yiyor musun? Yemek işareti mi çıkıyor?
Evet, çünkü yiyorsun, hatta kademe atlıyor. Eline bir şey, elini gösteriyor. Eline bir şey oluyor galiba.
Ya o şey ya. Ya bilmiyorum, böyle siyahımsı bir şey var yerde, ondan bahsediyorsun büyük ihtimal.
Evet.
Onu ben de bilmiyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Karnı aç olan varsa gelsin yesin. Böğürtlen var.
Hadi ne diyorsunuz gençlik? Bakın burada da ufak bir yer var.
Samet abi buraya yapabiliriz. Ah ulan geyik yap.
Samet abi burası çok ormanlık değil mi ya?
Etrafı aslında şey yaparız. Biraz boş temizleriz, olmaz mı? Ama çok, aynen çok ağaç var.
Temizleriz de çok ağaç var.
Şey yapalım o zaman, bu suyun yukarısı var ya, bak karşı taraf yukarısı.
Ve abi biz bence bir yerlere gidip orman olmayan bir yere gitmemiz lazım.
Sarp sen yayını izliyor musun?
Bıraktım. İnternetim kötü olan.
3 tane izleyici var. Kim acaba? Furkan biri sen misin kanka?
Aa abi toprağı içiyor.
Hmm.
Ben de içtim abi. Toprak.
Bok gibi.
Yaprak topluyorum, etrafı açayım var.
Bok gibi tadı var Samet abi. Samet abi kurtlar sıçmış.
Gençler bakın. Aa oğlum buraya gelin lan. Gel gel gel.
Aa burada kafes var. Kafes var burada.
Evet evet kafes var da Sarp bakın.
Oha.
Ne oldu abi?
Bu alan nasıl?
Ha, neredesin?
Çok iyi.
Bak suya da yakın ama yakında şey var büyük ihtimal. Şey
Abi
Neresi var?
bırakmışlar.
sal buldum. Abi sal.
Köy var abi, köy köy.
İşte ha ondan bahsediyorum. Şey asmışlar yukarı etrafa. Molotof yapacağım ya.
Bak abi.
Dur bekle bekle.
Geliyorum Yusuf, bekle bekle. Beni bekle.
Oy zombi var, zombi zombi zombi.
Ölüyorum yoksa.
Tamam bekle bekle bekle.
Gel yenge gel.
İlaç topladım çok iyi.
Abi
Yenge şuradan çık.
lan neredesiniz?
Hmm.
10 dakika sürdü yol Samet diyorum Yusuf.
Gelin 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 hadi Damla Yusuf. Aa,
Samet abi şu kıyıdan gidiyorlardı Samet abi.
oğlum ne yapmışlar lan bu adama?
Yenge çık.
Adamın ağzına etmişler.
Space'e tıkla.
Dur şu kumaşı falan alalım.
Ben de Samet abi baksana.
Bence buraya koskocaman bir şey yapılabilir.
Yenge şuradan.
Bak şuraya
Çıkamadım.
Samet abi şu kıyıdan gidiyorlar zombiler.
tam kale gibi yapılabilir, kale kale.
Aa tavşan.
Abi tamam ya burası. Basbariz burası yani. Buraya yavaştan temel atalım. Gelin Yusuf.
Samet abi burada.
O altta köy var.
Yusuf.
Samet abi burada ip var ha.
Alsanız ipleri. Yusuf gelin gelin buraya yapalım.
Yok yok şey diyorum. Aşağı inilmelik. Aa canavar.
Bunları kırıyorum abi, çubuk veriyor.
Geliyor. Aa geldiler geldiler.
Tamam bize doğru koş, bize doğru koş.
Yusuf var yanımda.
Şöyle yavaştan.
Aldım yenge onun kafası.
Anlı kabağından yedi.
Burada totem var. Niye burada geldiniz ki?
Böyle yavaştan yavaştan.
Totem var koskocaman.
Bir dakika gençler durun da şunu yapayım.
Totemlerin arasındayız, iyi misiniz?
Abi size geliyor.
Aa! Oğlum ne yapıyorsunuz? Yardım edin. Ben senin
Lan manyağım manyağım.
totemleri kırın kırın.
Abi bir tane daha var şurada bak karşıda. Abi öyle bir yere kurduk ki bunu var ya.
İyi, kurmayalım buraya, kurmayak.
Niye?
Niye niye?
İyi misiniz? İki totemin arasındayız. Buraya gelen geçen gelecek ya.
Totemleri kırabiliyorsun yenge bak. Baksana bak. Yenge bak. Görüyor musun?
Hayır, totemler ya gelirler büyük ihtimalle, biz de öldürürüz yani, sıkıntı olmaz bence.
Kırdığında yine gelmeyecek mi?
Totemler ne işe yarıyor?
Bence sürekli şey olması sıkıntı değil mi?
Bilmem.
Samet abi bak size bir şey söyleyebilir miyim?
Sürekli burada olma.
Evet.
Abi burası hem yukarıda kalıyor bak her yer gözüküyor buradan. Şu tepeye kuralım.
Tamam.
Ama işte biraz burası şey yani düz değil.
Engebeli.
Be engbe. Anlı gaba.
Bu ne lan? Şuna baksana Yusuf, bak şurada bir şeyler çıkıyor.
Samet abi şey hey dude.
Gördüm abi. Aa.
Oğlum sol tarafta konteyner var.
Hani.
Samet abi sağ tarafta da denize baksana bir sağ tarafa Samet abi.
İleride solda.
İkinci kuşu da avladım. İkinci kuşu da avladım.
Helal yenge.
Mavi
Ellerine sağlık.
Yenge.
bu sefer avladım.
Yenge biriktirelim.
Abi burada da göz yeri var.
Abi 2 tane değil 10 tane burada. Sen burada mısın Samet abi? Ben de senin yanımda.
Gel gel.
Samet abi ben totem şeyi onunu avradın o ne lan?
Ne oldu?
Aa konteyner. Konteynerları yeni gördüm.
İçinde belki bir şey yarayacak var.
Bunlar kırılıyor mu?
Abi
Abi onların için havaya.
Aa.
akşam oldu biz Gramini yedik ha.
Anakart.
Samet abi.
Efendim.
Ne mi beklesek acaba?
Akşam oldu.
Bunun içi boş.
İçinde mi beklesek?
Evet.
Yengenin dedi.
Aa, gençler anakartları toplayın ya.
Anakart mı var?
Devre kartı toplanıyor.
Nasıl toplanıyor?
Samet abi şu zombiler var ya.
Hı hı.
Abi zombinin götüne mızrak attım. Bak. Bak dolandı düz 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 düştü. Düz düştükten sonra da yerde dik durdu.
Zaten bana bir tane kağıt verdi ha.
Aa, bir kağıt buldum. O ne lan, Sahara?
Bana ne var?
Büyük ihtimal şey bu. Bu ne? Aa, kaplumbağa.
Yol.
Kaplumbağayı öldürsenize be.
Evet.
Oho Samet abi.
Abi burada bir sürü
Aa kaplumbağa. Abi kaplumbağa anlı kabağından vurdum vallahi.
Anını kabağından vurdum kaplumbağanı.
Abi burada bir sürü anakart var ha.
Geldim geldim.
Abi garip.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Aha anakart. O ne lan, bir sürü anakart falan var. Oha çok iyi. Alın alın, ben alamıyorum fazla. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın.